Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Nagihan Hanım'ın kanalına, mutfağına, değerli takipçilerim, değerli izleyicilerim. Bugün size İstanbul usulü, yani sarayların vazgeçilmez sofraların çam fıstıklı, kuş üzümlü, hakiki zeytinyağlı biber dolmasını yaptım arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Bakalım nasıl bir lezzet geliyor. Sağlıklı kalın, hoşça kalın. Evet, malzemelerimi gösteriyorum. Burada 19 tane dolmalık biberim var arkadaşlar. Burada dolmalık biberlerim tabii büyüklü küçüklü eşit olsun diye seçmeye bakıyorum ama herhalde manavda o vardı, aldım burada. Ama dolma biberi şöyle 4 ayaklısını seçerseniz arkadaşlar, biz buna dişisi diyoruz. Daha ince kabuklu, daha lezzetli olduğu söylenir dolma biberin. Bir de tabii bulamamışım herhalde. Bakın 3 ayaklısı da var. Buna da erkeği diye söylüyoruz. Yani daha iyi, daha performans almanız için burada 19 tane temizledim, içlerini süzdürdüm, yıkadım, yıkadım, süzdürdüm. Dolma biberim var. Arkadaşlar dolma biberine 19 tane dolma biberine mesela derler ki bir çorba kaşığı birer dolmaya pirinç deniliyor. Ama ben onu öyle yapmıyorum. Çünkü gördüğünüz büyüklü küçüklüğü, o büyüğü küçüğü ayırt ederekten, içine koyacağım malzemeyi düşünerekten mesela 19 ya biber, 14 tane, 14 çorba kaşığı pirinç koydum. Yani tutturmak biraz içi ille kalır ya, böyle geriye kalmaması için en azından bunu uyguluyorum. Burada da böyle bakın büyük bir su bardağı pirincim olmuş oldu. Yani burada 14 çorba kaşığı pirincim var arkadaşlar. Olmazsa olmaz dolma lezzet istiyorsanız soğandan hiç kaçmayın arkadaşlar. Soğanı bol olacak. Dolmalarda soğan bol oluyor. Sevmeyen arkadaşlarımız vardır. Yemiyordur hiç. Onlar için bir şey diyemem. Ama sevenler için dolmamda lezzet istiyorum diyorsanız dolmanıza bol soğan koyun ve rendelemeyin arkadaşlar. Deneyimlerime dayanaraktan söylüyorum bunu. Çünkü de çok da beğenilir dolmalarım. Burada küp küp doğranmış 3 orta boy soğanım var. Tabii hakiki zeytinyağlı yapacağız arkadaşlar. Çünkü bu kuş üzümlü fıstıklı olduğu için buna normal yağ koymuyoruz. Hakiki zeytinyağlı bir çay bardağı zeytinyağım var. Burada şöyle filcanımı göstereyim. Yarım filcan çam fıstığım, yarım filcan kuş üzümüm. Burada bir tatlı kaşığı toz şekerim. Burada çeyrek demet yıkadım, küçücük doğranmış maydanozum. Eğer elinizde yaş naneniz varsa arkadaşlar çok müthiş yakışıyor. Yaş nanem kalmamış elimde. Yaş nane de aynı maydanoza koyduğunuz gibi koyun. Burada da olmazsa olmaz tabi baharatlarımız. Tarçın bir tatlı kaşığı, yarım tatlı kaşığı kimyonum olmazsa olmaz. Bir tatlı kaşığı karabiberim, bir tatlı kaşığı nanem. Bir de yeni bahar çok yakışıyor arkadaşlar. Tabi seven için diyorum bunu. Sevmeyenler eleyebilir. Ama olmazsa olmaz tarçın Kimyon, nane mutlaka koyun. Ben kuru nane koyacağım çünkü yaş nanem yok. Bir de tuz koyacağım. Bir tatlı kaşığı, onu kavururken aşama içerisinde göstereceğim zaten. Baharatlarım da bu. Yeni bahar elimde kalmamış, onu koyamayacağım. Evet, hemen burada da üzerine kapatmak için domatesimi doğradım, hazırladım arkadaşlar. Hemen yapım aşamasına geçelim. Evet, yapım aşamasına geçiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen aygazımın altını açtım. Şöyle. Yağ size çok gözükmesin arkadaşlar. Bu çok görünmesin. Ama bu dolmada bu yağ olması gerekiyor. Bunu koymazsak hoş olmaz. Soğanlarımızı koyuyoruz. Benim önceki videomda paylaştım arkadaşlar. Geçen seneydi herhalde. Herhalde değil yani geçen sene de şeyli normal domates içli zeytinyağlı diyoruz ama sıvı yağlı, yani hakiki zeytinyağlı değil. Öyle bir dolma biberim de var. Onu da bakabilirsiniz. Ona ben sütlü biber diye gösterdim. Fırına ataraktan fırında yaptım. Onu süt katmayarak, o içi aynı uygulayaraktan normal tencerede de yapabilirsiniz arkadaşlar. O dolma biber de çok güzel oluyor. Ama bu İstanbul usulü diyorlar. Nasıl diyeyim, Osmanlı'nın sofralarında vazgeçilmezi diyorlar. Böyle bir dolma biberimiz bu. Hakiki zeytinyağlı, fıstıklı, kuş üzümlü. Şimdi soğanımız kavrulsun. Aşama aşama nasıl baharatımızı, pirincimizi koyacağız göstereceğim arkadaşlar. Bayağı böyle soğanım kavruldu. O aşamada da bir tatlı kaşığı tuz koyacağım dedim ya arkadaşlar. Azıcık da tuz koydum. Hani çabuk kavrulsun, sönsün soğanım diye. Şimdi biraz daha kavurabilirim aslında. Ama nasıl kavuracağım? Şimdi fıstığımı atma sırası geldi. Fıstığımı atacağım. Burada da toz şekerim var. Toz şekerimi atacağım. Bu şekil biraz da fıstıkla kavuracağım arkadaşlar. Fıstığı da biraz kavrulsun. Evet, çok güzel. Soğanlarım kavruldu. Fıstığım da içinde kavruldu. Şimdi pirincimiz çok önemli. Burada yıkadım pirincimi. Beyaz suyu gelene kadar, onun böyle bir koyu kireç gibi suyu gelir. Şeffaflaşana kadar pirincimizi yıkıyor ve süzdürüyoruz arkadaşlar. Şimdi soğan ve fıstık Güzelce kavuracağız. Tabii ki burada yıkadım. Kuş üzümlerim var. Onları da atıyorum içine şu an. Bir sıralama da önemli bunlarda arkadaşlar. Böyle bu pirinçlerimiz saydamlaşana kadar, şöyle şeffaf olana kadar kavuracağız. Tabii ki bu arada beni nereden izliyorsanız arkadaşlar yazarsanız, bazı arkadaşlarım artık yazıyor, çok seviniyorum. Bu arada 1000'i tamamladım. YouTube tabii 1000 istiyor ama ben temeli attım şu an. Bir evin yapımını düşünün. Bir temel atıldı. İnşallah sizlerin sayesinde nice binler olmak istiyorum. Görüntü istiyor. Görüntüm az kaldı o sayıya. Tabii bana destek verirseniz benim videolarımı sosyal medyadan, WhatsApp'tan paylaşım yaparsanız, arkadaşlarınıza önerirseniz arkadaşlar çok memnun olurum. Ne kadar paylaşım, YouTube'da ne kadar yorum olursa ben o kadar hem görüntü sayısı alırım, izlenme sayısı yani, hem abone toplarım. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Desteklerinizi esirgemeyin. Destek veren arkadaşlarıma da tabii paylaşım yapanlara da çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Ve nereden de beni seyrederseniz izleyicilerim merak ediyorum nereden izlediğini. Yazarsanız da sevinirim arkadaşlar. Evet, bunu böyle kavurmaya devam edeceğiz. Gene aşama içerisinde göstereceğim. Evet, pirinçlerim de kavruldu. İnanın çok güzel oluyor. Böyle bu sıralamalı yaparsanız arkadaşlar hiçbir şeyiniz tadında eksik olmaz. Şimdi bir bardak dedim ya, suyu da ona göre göstereyim diye pirincim. Yarım bardak döküyoruz. Çünkü pişme aşamasında da pirinçlerimize yer kalsın. Biraz diri bırakacağız yani. Şimdi kalan tuzumu da atıyorum. Baharatlarımı da atıyorum. Hepsi şöyle kısık ateşte demlene demlene bunlar pişecek. Evet, suyunu çekti. Bakın suyu kalmadı ama bir yumuşaklığı var. Şimdi bunu altını kapatıyorum. Vurmayayım kaşığı.
Böyle bir 15 dakika demlendirelim. Ve sonra da arkadaşlar bunu başka bir kaba alacağım. Soğuyacak. Soğuduktan sonra maydanozunu koyacağım. Çünkü sıcakken maydanozunu dedim ya, yaş nanem yok elimde. Yaş naneniz varsa da aynı yapın. Soğuduktan sonra maydanozla yaş nanesini koyun. Koyacağım maydanozunu ve kararıyor. Çok kötü bir görüntü alıyor. Soğuyunca koyun yeşilliklerine. Yani yaş nane olsun, maydanoz. Şimdi demlenmeye bırakıyorum. Sonra doldurmayı göstereceğim. Nasıl, ne kadar su konulacak, ne kadar zamanda pişeceğini. Şöyle bir demlenme esnasını geçirelim. Evet, içim soğudu. Çok da güzel olmuş. Tadına da bakın arkadaşlar. Hani tuzu şeyi eksikse ilave edin. Tabii bu baharatları size kalmış. Yani daha azaltıp çoğaltabilirsiniz. Ama benim damak zevkime göre bu baharat bu yeterli. Ama daha çok seviyorum derseniz arttırın, azaltın da. Yalnız olmazsa olmaz tarçınımızı, kimyonumuzu, karabiber koyuyoruz. Yeni bahar ama yok elimde. Tabii siz sevmiyorsanız koymayın. Böyle son aşamada işte bu şekil maydanozumuzu koyacağız ki bu yeşillik ölmesin. Aynı şekilde yaş nane de varsa onu da öyle. Şimdi böyle karıştırıyorum. Güzelce. Evet, bakın arkadaşlar. Şimdi bu dolma biberi şöyle ben tatlı kaşığı alacağım. Elinizle de koyabilirsiniz ama ben size göstermek amaçlı bismillahirrahmanirrahim. Şöyle silkeleyerek böyle tepmeyeceğiz. Her dolmayı ama böyle kabak, biber hangi olursa olsun bunu şöyle hatta vurdurarak, onun biraz da çiğimsi kalıyor tabi. Şöyle bunu hafif okşayarak dolduruyoruz. Tepmeyeceğiz, bastırmayacağız. Pişiremeyiz ve o kalan çiğ kısmı da kabarsın. Bilen arkadaşlarımız vardır, bilmeyenimiz vardır. Şimdi ne yapıyorum? Tencereme dizeceğim. Aynı şekilde gene şöyle silkeliyoruz ki şöyle hafif okşayarak yerleştiriyoruz. Üzerine de domateslerini koyacağız. Kapamak için. Bakın. Oldu. Bir tane de şöyle domatesimizi, oh. Güzel görüntü. İnanın tadı da çok güzel olmuş. Ben bunları böyle doldura durayım. Su koyma aşamasını, pişirme aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Evet, bakın doldurdum. Renklendirdik de domatesleri kapattım. Biraz şu biberime yer kalmadı. Üstte kaldı ama çok önemli değil. O buharına da pişer. Şöyle biraz da biberlerimiz de alsın tuzunu. Şu şekil. Şöyle bir çay kaşığı. Şöyle de azıcık hakiki yine zeytinyağı üzerine.
Burada tenceremin suyunu, şu lezzetli yağlı suyu kıyamadım. Arkadaşlar şöyle onu gezdiriyorum. Şimdi de burada şöyle yarısına gelecek kadar su döküyorum. Çok fazla su dökmüyoruz ki o lezzet suda kalmasın. Biberlerin yarısına gelecek kadar su. Evet. 35-40 dakika, yarım saat işte pişireceğiz. Bakarız zaten biberin içine pişti. Ay, pardon arkadaşlar. Burada da kapağı var. Böyle kapatıyoruz. 35-40 dakika önce kaynatıyoruz hızlı ateşte, sonra da kısık ateşe alıyoruz. Kaynatmaya veriyoruz. Ve piştikten sonra da sunum aşamasında görüşelim bakalım arkadaşlar, içi nasıl olmuş görüntüsü. Bir de bu dolma aslında soğuk yenilir, dinlendirilir. Ve derler ya kuru fasulyede de olsun dolmada da bugün yap yarın ye diye, öyle. Ama ben sıcak da çok seviyorum, soğuk da seviyorum. Tercih sizin. Şimdi pişme aşamasında.